aşık kim? Gerçek maşuk kim? Bunu aslında tespit etmek gerekiyor. Yani işin Rahman ve Rahim tarafına geçtikten sonra e, aslında yine aynı şeyin temelini anlatıyoruz ama burada güçlü olan aşık olması gerekiyor. Şimdi e, şunu söylüyoruz. Anne mi bebeğe aşık, bebek mi anneye aşık? Bebek sadece anneye aşık olursa kendisini cami avlusunda bulur. Ama anne bebeğe aşıksa o bebek ihya olur, büyür, adam olur. Değil mi? Hayatta kalabilir. E, niye? Çünkü anne onun her türlü ihtiyacını giderebilecek güçte, onu koruyabilecek güçte, onu yetiştirebilecek, onu besleyecek, büyütecek güçte. Ama bebekte öyle bir güç yok. O zaman güçlü olanın aşık olması gerekiyor. Aşk bir şeyleri baştan kabul etmektir. Aşk e, onun hiçbir şeyinin yük e, olmayacağını bilmektir. Yani e, aşık olan insana